Arkadaşınız bir dolap kapağı modellemeye çalışıyor. İşte ben bunu nasıl modellerim diye sormuş. İşte ben Boolean'la yapmaya çalışıyorum. Devamlı hata alıyorum, yardımcı olabilir misiniz demiş. Şimdi ben de mesela daha önceden bu tarz bir şey, yani bu kapağı tabii ki çizmedim. Ben bunu çizecek olsaydım nasıl çizerdim diye baktığımda da burada işte yaklaşımı biraz göstereceğim. Arkadaşlar, genelde çizimlere basitten başlayın diye tavsiye veririm ben. Hani önce bir basit kısmını yapın. Bir kemiğini görün, iskeletini görün. Sonra içini doldurmaya başlarsınız derim. Karmaşık projelerde ama. Buradaysa şunu kapatayım. Buradaysa arkadaşlar zaten basit bir obje bu. Ama içerisinde gerçekten 3ds Max'te modellemenin biraz zor olacağı şu fitilli detay var. Şimdi burada şu gördüğünüz, hani bunu, şu parçaları yapmak da çok kolay. Hemen 3ds Max'te göstereyim zaten. Mesela şunlardan birinin modelleme, ben modelleme ağaçlarını zaten şöyle açık tuttuğum için konu şu kadar basit. Bakın tepesini yuvarlak yapmaya çalışmadan dümdüz yan yana o yarım silindirleri çizdim. Daha sonra bu yarım silindirlerin üstüne oturan silindiri de göstermiş olayım. Bir silindir çizdim. Sildim. Şöyle pozisyonladım o silindiri. Sonra işte bunların kesişimi olan alanı alınca hemen şunun üstünden gösteriyorum. Bakın o silindirle düz çubuklarımın kesişimini alınca böyle bir şey kaldı. Sonra böyle bir şey kaldıktan sonra da önce altını düzledim. Yandaki gereksiz parçaları sildim. Sonra neler yapmışız bakalım. Bakın şu edit poly'de üst tarafına yuvarlamaları kontrol etmek üzere çizgiler eklemişim. Sonra bir daha eklemişim. Demek ki Turbo Smooth'ta aldığım sonuçtan memnun kalmamışım önce. Şurada bakın bazı yerlerde gölgeler var ya. Onların olmaması için Bir kat daha içe inset yapmışım. Ondan sonra bakalım ne yapmışız. Etrafına yüzeyleri çıkmışım. Bakın etrafına çıktığım yüzeylerde şuradaki 0'a 0 olan vertexlerden dolayı sıkıntılar olmuş. O sıkıntıları biraz temizlemişim. İşte bunun mesela içini önce oluşturup sonra etrafa doğru yüzeyleri oluşturarak bütüne giderim diye düşündüm. Çünkü bunun içi çözmesi zor olan şey. Turbo Smooth kullanmadan normal chamfer'larla da bu çizilebilir. Hani ben son olarak da Turbo Smooth'u da işin içine ekleyeceğim gibi düşündüm. Bu modelde ben şu silindirleri 0'a 0 oturtarak aslında küçük, hani basit çizmeye çalışıyorum ya işi ilk çözerken. Onları 0'a 0 oturtmak çok mantıklı değil. Onların arasında da bir küçük geçiş alanı olması lazım. İşte böyle çizdikten sonra mesela bakın şu daha düzgün, dikkat ederseniz. O geçiş alanını görüyor musunuz? Şunda olmayan. Bunda böyle 0'a 0 hepsi. İşte mesela bunu yapabilmek için de bakın Turbo Smooth'tan sonra şöyle parçalı, sıkıntılı yerler olmuş. Normalde şöyle çizmişim. Yuvarlanmamış hali. Aynı yöntem, sadece araları şu şekilde açıklıklı yapmışım. Turbo Smooth yuvarlamayı yapsa da sorunlu yüzeyler ortaya çıkarmış. O yüzeyleri temizlemişim. Sonra etrafına devam etmişim. İşte burada ne yazık ki şunu söylemem lazım. Şimdi arkadaşınızın şu durumu var. Yani işte bu çalışmalar arkadaşlar bir işi nasıl çözeceğinize dair en fazla fikir verebiliyoruz. Yani bu çalışma şunu yapın olacak, hadi sonra da maaşınızı alırsınız diyemiyorum. Çünkü benim çizdiğim çizgilerin boyutlarıyla sizin çizdiğiniz çizgilerin boyutları tabii ki şu anda birebir aynı değil. O yüzden ben 0.1 milimetre inset yapabilirken mesela siz yapamayacaksınız aradaki sizde o mesafe olduğu ya da olmadığı için. O yüzden ben burada nasıl bir yaklaşımla çizdiğimi gösteriyorum. Ne yazık ki arkadaşlar bunu mesela şey için söylemiyorum. Sorunun sahibi olan Nazım Bey için bunu söylemiyorum. İşte yeni öğrenen arkadaşlara bunu iyi oturtmaya çalıştığım için tekrar edip duruyorum. Arkadaşlar bir iş şu komutla yapılır diye bir durum yok işte. O komutla ben bunu İki silindirin kesişimini alsam bu sonuç çıkar mı diye düşünürsünüz. İki silindirin kesişimini alırsınız. Program ortaya bir sonuç çıkarır. Az önce gördüğünüz gibi. Sonra o sonuçta da aa bak şuraları kırıklı oldu böyle yapınca deyip o kırıkları düzeltmeye başlarsınız. Yani tek hamlede olacak diye bir şey yok. Birkaç kere çizdikçe tek hamleye indirmeye başlarsınız. Hani bir kere bir çizersiniz, kötü bir yöntem, kulağınızı böyle tutarsınız. Ben bunu çok örnek veririm. Ama kulağınızı böyle tutsanız da bir kere onu çizdiniz ya, daha sonra da geliştirirsiniz. Mesela ben arkadaşınızın bu çizimi için bu objeyi şu, mesela bu yöntemde şu benim tamam bu temiz oldu dediğim sonuç oldu bakın. Fena olmadı gerçekten. Ondan sonra şey dedim, nasıl olsa Turbo Smooth kullanıyorum ya. Şimdi bakın bunda Turbo Smooth'tan önce de geometri poligon sayısı yüksek. Yani karmaşık şuralarında bayağı bol miktarda kenar olan bir geometri. Ama bunu böyle çizdim, çözdüm. Tamam, burada böyle bir yaklaşımla aşağı yukarı bir şeyler ortaya çıkarabiliyoruz dedim. Sonra arkadaşlar şurada biraz daha optimize bir versiyonunu yaptım. Turbo Smooth'ta kullandığım için bakın başlangıç halini çok daha primitif çizdim. Görüyor musunuz? Silindir değil, zikzak şeklinde. Bakın şöyle göstereyim. İlk önce bayağı bu sefer dümdüz bir yüzeyle başladım. Dümdüz yüzeyden silindiri çıkararaktan şu gördüğünüz hatları elde ettim. Hani şu bizim köprü formunu. O köprü formunu bakın o arkadaki yüzeyleri silip geri kalanını düzeltince bu çıkıyor. Şöyle şuradan şuna. Şuraların hepsini silip şu yüzeyleri aşağı doğru çektim. Altını da düzledim işte. Sonra işte şu hattı elde ettim ya. Ondan sonra arkadaşlar o hattın dışında kalan kısımları silip her 3 yüzeyden birini öne doğru çekerek şu zikzakı oluşturdum. İşte bu zikzaka Turbo Smooth verdiğinizde ne oluyor? Şu dalgalı form ortaya çıkıyor. İşte zikzakı oluşturduktan sonra Turbo Smooth'u kapatalım. Arkaya doğru kalınlığını verdim. Şimdi işin zor kısmı bakın kalınlığı verdim. Kalınlığı verdikten sonra Turbo Smooth yapınca bakın şu an yastık gibi. İşte yastık gibi çok yumuşamasın, birazcık sert kalsın diye yumuşamayı kontrol altına almak için şuradaki kenarları ekledim, şunları. Görüyor musunuz? Bu kenarı eklemem gerektiğini nereden biliyorum? Ben programı zamanında güzel öğrendim. Hani bu kapı modellerini yaparken Kapak modellerken kapağın orayı sıkı tutmak için çizgi atmak diye bir bilgi yok arkadaşlar. Turbo Smooth gördüğü her kenarı yumuşatmaya çalışır. Komşu kenara ulaşana kadar. İşte komşu kenara ulaşana kadar yumuşattığından dolayı siz yakınına çok yumuşamasını istediğiniz kenarın yakınına bir kenar daha eklerseniz orada sıkıştırmış oluyorsunuz. Bu temel mantığı bildiğim için aşırı yumuşamış olan bir kenar gördüğümde ha dur orayı hemen bir az yumuşayacak şekilde iki tane komşu kenar atayım diyebiliyorum. Yani bu kapak modellemeyi bilmekle ilgili bir şey değil. Şimdi burada bakın şöyle bir durum var. Tamam, güzel. Form ortaya çıktı baya baya. Ama resimde de gördüğünüz şu sonlarının açılı olması durumu var. İşte bu açılı olması durumunda arkadaşlar siz açılı olması için bunun her bir vertex'ini, her bir şuradaki köşelerini doğru pozisyonlamanız imkansız. Daha topyekün, yani benim karmaşık geometrime daha topyekün işlem yapmak için bir aracım var mı sorusu burada. Hani ya ben burada 500 tane köşe değil de sağında solunda iki köşe var. O sağından solundan komple çekiştiriyormuşum gibi arka tarafı yukarı doğru uzatsa çok güzel olacak dediğim için o işi yapan komut, o yeteneğe sahip olan komut FFD'dir. Onu ekledim. FFD'nin bakın obje üstüne oturan ve benim istediğim miktarda olan kontrol noktaları sayesinde çok daha genel bir şekilde geometriye müdahale edebildim. O eğimi verdim. O eğimi verdikten sonra da etrafına yüzeyleri çıkıp yuvarlamamı yaptığımda bakın böyle bu formda ortaya çıkmış oldu. Son edit poly'de ne yapmışız? Son edit poly'de ne yaptığımı göremedim arkadaşlar. Onu merak ettim, bir bakayım. Onda bir şey yapmadım söyleyeyim. Yani modelde bir değişen bir yer yok. O öyle bir eklemişim bir şey lazım olursa diye. Gördüğünüz gibi bir kere mesela şunların da şu tepesinin yuvarlanması tamamen FFD ile bakın dümdüz silindir, dümdüz şu bir silindirden yarım silindirleri oluşturuyorum. Sonra FFD ile önce yuvarlamayı yapmışım. Ardından da açılı hale gelmeyi yapmışım. Gördüğünüz gibi. Bakın FFD'lerden birisi şöyle göstereyim.
5 kontrol noktasıyla dairesel forma getirmek için kullanmışım. Hatta beğenmediysem şu anda alıp şunu biraz daha şöyle ortaya çekip falan formu modifiye edebilirim. Gördüğünüz gibi. Yani bir FFD ile böyle genel bir dokunuş yaparken bir başka FFD ile de şunu şöyle açmışım. Bakın bu da bir yaklaşım. Böyle de çalışabilirsiniz. Aynı objeyi 3 farklı yöntemle çizmişim. Gördüğünüz üzere şu sonuncusu benim Turbo Smooth'la da çizeceğim diye düşünüyorsam nihai yöntemim olmuş. Bu şekilde bu sorumuzu da tamamlamış olalım.